Cito'nun kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere tüm hatlarda geçerli olacak bir internet kampanyası gibi bir şey göstereceğiz. Fakat internet kazanmanız biraz farklı olacak. Görev yaparak internet kazanacaksınız. İsteyenler internet kazanabilecek, isteyenler para olarak çekebilecekler ve birçok yöntemi var arkadaşlar. Play kod alabiliyorsunuz. Sizlere açıklama kısmında bu uygulamanın linkini bırakacağım. Açıklama kısmını bilmeyenler için de yorum kısmına bırakacağım. Sizlere birazdan telefonun arayüzünden göstermiş olacağım zaten nasıl yapacağınızla ilgili, hangi görevleri yapacağınızı göstermiş olacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz videolar devamı için de like atmayı unutmayın. Ve sizlere son bir şey deyip videoya geçelim arkadaşlar. Şu an abone sayımız üç bine yaklaşıyor arkadaşlar. beş bin abone olduğumuzda sizlere bir çekilişimiz olacak. beş bin abone olduğumuzda bu çekilişlerimizi yapacağız arkadaşlar. Zaten o zamanı daha detaylı bir bilgi vermiş olacağım sizlere. Ve şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz site bu. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz, mail adresinizi, şifrenizi ve telefon numaranızı giriyorsunuz. Bunlar zorunlu ve cinsiyetinizi ve şehrinizi seçmek mecburiyetinde değilsiniz. Kayıt ola tıklıyorsunuz ve kayıt olduktan sonra giriş yapmış olacaksınız ve sizlere giriş yapıp geliyorum. Sitenin arayüzü böyle ve bu arada arkadaşlar bu sitenin uygulaması da Play Store'da yayınlanmış ve çıkmış arkadaşlar. İsteyenler Play Store'dan da yükleyebilirler. Sol üstte tıklıyorsunuz üç çizgiye. Tıkladıktan sonra zaten burada sizlere gösteriyor, çeşit çeşit puan kazanma aşamalarını göstermiş oluyoruz zaten sizlere buradan. Günlük bonusa tıklayalım arkadaşlar. Buradan günlük bonusunuzu alabilirsiniz. sıfır virgül on puanınızı alabilirsiniz. Ama bizim işimiz olan görev işlemleri kısmından arkadaşlar. Yeni görevlere tıklıyorsunuz buradan. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan uygulama indirerek, puanlayarak puan kazanabiliyorsunuz. Bu görevleri yaparak puanları topluyorsunuz. Ve şimdi sizlere tekrardan üst tarafa geliyoruz. Buradan market kısmı var. Gördüğünüz gibi ürün satın al. Ürün satın ala tıklıyorsunuz. Sizlere tüm hatlarda geçerli internet dediğim yer burası arkadaşlar. Bakın tüm hatlarda geçerli beş gigabayt internet yüz puan ve on gigabayt için de yüz yetmiş puan gerekliyor. Yani on, yüz yetmiş puana on gigabayt internet almak daha avantajlı olacaktır sizlere. İsteyenler Instagram takipçi satın alabilirler ve sizlere play code da demiştim videonun başında. elli puana elli T L'lik play code alabiliyorsunuz. yirmi beş T L için de geçerlidir arkadaşlar. Ve hattınıza elli T L değerinde kontor direkt yükleyebiliyorsunuz. Ve son olarak arkadaşlar sizlere demiştik bakiye olarak da çekebiliyorsunuz. Ve aşağıda görevler kısmından gördüğünüz gibi bakiye kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz.
Ve buradan gördüğünüz gibi bakiye çeke tıklayarak bakiyenizi çekebiliyorsunuz. Buradan minimum otuz puan çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da hesabınıza para ekleyebilirsiniz. Ve sizlere bu görevin nasıl yapılacağını göstermiş olayım bir kere arkadaşlar. Görevin açıklama kısmını okuyarak yapın arkadaşlar. Yanlış yapmayın. Ve hemen en üstte tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stoğu beş yüz kişi göstermişler arkadaşlar. dört yüz yetmiş bir kişi yapmışlar. yirmi dokuz kişi kalmış bunun stoğu. Uygulamayı indiriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Ben yazan bölümünden ekran görüntüsü alıyorsunuz arkadaşlar. Yani siteye kayıt olup hesap açtığınıza dair kanıtı göndermiş oluyorsunuz. Yeni hesaplar için geçerlidir bu arada. Ekran görüntüsünü de arkadaşlar burada dosya seçi tıklıyorsunuz. Sonra sizleri zaten galeriye atacaktır. Oradan yazabilirsiniz. Ve göndere tıklıyorsunuz. Tabi önce göreve gitte tıklamanız gerekiyor. Uygulamayı indirip ve kayıt olmak için de göreve gitte tıklıyorsunuz. Sonra göndere tıklayabilirsiniz. Ve neredeyse tüm görevleri bu şekilde yapıyorsunuz. Ve puanlarınızı topladıktan sonra sizlere gösterdiğim şekilde internete çevirebilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bu tarz sitelerin devamı için de videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.